Merhaba arkadaşlar, usta adam nokta com için çektiğim bu videoda D L L hatasını çözmenin yolunu size göstereceğim. Öncelikle D L L, e, hatasını bulmanız lazım. Yani, e, size verdiği D L L hatasındaki D L L'yi, e, ismini bir yere yazın ya da, e, internetten aratın. Mesela şöyle bir D L L bulalım. D X D dokuz. Tamam, şöyle kırk üç, ha, şu güzel. Ee, internetten bunu download ya da indir olarak aratırsanız çıkar. Mesela tam indir de varmış, tıklayalım. Ee, ve bunu indiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi de, e, açalım. Şöyle bir dakika. Buradan C diskine gidin ve Windows'a girin. Buradan da Sistem otuz ikiyi seçin arkadaşlar. Sistem otuz ikinin içine, e, bu D L L'yi attığınızda, e, o sorun çözülmüş olacak. Bu D L L şu anda bende var arkadaşlar. E, eğer yüklü bir D L L'yi tekrar atarsanız bilgisayarınızda hata, e, çıkabilir arkadaşlar. Bunu da belirttim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.